Bas. Evet, söz verdiğimiz gibi sekiz Mart'ta e, Bambi'den battaniyemizi Cemal Bey vasıtasıyla, BAMBİ vasıtasıyla e, talihli bir bayanımıza, kadınımıza hediye ediyoruz. E, bunu ben değil, BAMBİ yatak olarak Cemal Bey hediye ediyor. Ben battaniyeyi önce şöyle Cemal Bey'e veriyorum. Cemal Bey ilgilisine versin.
Teşekkür ediyoruz öncelikle. Ee, sizin vasıtanızla da sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz tekrardan. Ee, söz verdiğimiz gibi talihli bayanımız e, hak etti. Kendisine takdim ediyoruz. İyi günlerde kullansın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sen ne söylersin?
Ne gibi?
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. İyi günlerde kullanacağım inşallah.
Beni sürekli takip etmen lazım, paylaşman lazım.
Evet, seni takip ediyorum, paylaşıyorum her zaman.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Takibindeyim.
Önce Cemal Bey'e
Aynen.
Biz teşekkür ediyoruz.
bizi kırmayıp hediye verdiği için.
Böyle bir şey
Aynen. Ben de çok teşekkür
Heh.
vesile oldunuz. İyi
ederim.
Sana da hayırlı olsun dileyelim.
günlerde kullanın. Biz de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim İlknur Hanım size de.
Bizi takip etmeye devam edin diyoruz.